Bırak ya. Sen niye rushlıyorsun ki hep abi?
Abi rushlayacaksın ki oyun olsun.
Harbiden.
Yatarak nereye kadar?
Tamam. Abi yatmayacağım.
O zaman karşılıklı o beni baysın. Ben onu bayayım. Sen beni kaldır, onun arkadaşı onu kaldırsın. İyi akşama kadar oyun oynuyor.
Ya abi öyle değil, arkalayacaksın.
Yani abi öyle
Şey yapacaksın.
Oo.
Taktiksel oynayacağım biraz abi.
Taktiksel değil.
Yani
Takımlaşarak oynayacaksın. Siz takımlaşarak oynamıyorsunuz. Kendi kafanıza göre oynuyorsunuz.
Tamam. Rushlayarak olmaz yani abi.
Rushlayacaksın oğlum ya.
evet abi her şeyi aşırmak değil biraz pusmak da lazım.
Az önce diyordunuz ki abi 10 tane bot vurdunuz diyordunuz. Böyle oynayarak video çıkartılır. Biz 3 günde bir kere böyle oyunda 10 adam vursam yeter bana.
Ya abi tamam ya he he.
Ne bileyim, hakikaten saygı sınırlarını aşıyor.
Nebi.
Hakikaten fazla samimiyet sıkıntı oluyor herhalde ya. Ha İlker?
Nebi.
Vallahi bilemeyeceğim abi.
I need a weapon. Ben bir şey
Siz böyle oynuyorsanız zaten sıkıntı ya.
Nereye atacağız?
yapmıştım.
Abi bomba çeki mi? Abi bomba çektim. Ses nasıl?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Oğlum biz bunlarla bir oynamasak mı? Bunlar hiç susmuyor. Her şeye de bir isyanı var.
Ya abi haklıyız mı haklıyız yani.
Nebi gel.
Oğlum nerede haklısın lan? Kendini nerede haklı çıkarıyorsun?
Alma alma.
3 kişi adamlar.
7. Hayır abi iki kişiler.
Abi arkasında adamlar var.
3 yavrum 3. Bir kişi daha var. Burası bitti.
Of Erdem abi bir bala vurmuş var ya.
Üf.
Chat göreceğiniz chat. Of. Kanka versene. Kanka molotof versene iptal et ver. İptal et ver kanka valla ver.
<laughs>
Bomba attı bomba attı çekil ne mi?
<chuckles>
Ay!
Lan kendime vurmayacağım. Lan. Kendime vurmayacağım. AVM var.
Kardeş şeytan daşlıyormuş gibi daşlıyorlar bunlar beni.
Abi AVM.
Neydi o? Hani var diye bir tane. Öldürecek beni bunlar diye ya. <laughs>
<chuckles>
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.